Gaziosmanpaşa'da Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlamaları nedeniyle metroya asılan Türk bayraklarını yırtan şahıs polis memuru tarafından yakalandı. Şüpheli emniyetteki işlemlerin ardından tutuklanırken olay anına ilişkin görüntüler de ortaya çıktı. yirmi beş Ekim Çarşamba günü saat yirmi üç sıralarında Karadeniz Mahallesi metro istasyonunda meydana gelen olayda Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlamaları kapsamında metroya asılan Türk bayrakları Erhan T. tarafından yırtılmak istendi. O sırada orada bulunan polis memuru E G şahsı uyardı. Ancak buna rağmen şüpheli eylemine devam etti. Bunun üzerine polis memuru şahsı yakalamaya çalıştı. Erhan T'nin direnmesi nedeniyle olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Müdahale sırasında E G isimli polis memuru ve Ü B isimli özel güvenlik çalışanı yaralandı. Şüphelinin yaralama, yağma, narkotik madde gibi farklı suçlardan on dört adet suç kaydının olduğu tespit edildi. Gözaltına alınan şahıs, Atatürk'ün manevi hatırasına hakaret ve devletin egemenlik alametlerini aşağılama ve görevi yaptırmamak için direnme suçlarından sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderilirken o anlara ilişkin görüntüler ortaya çıktı.